Dostlar, bağışlayın. Burada videonu dayandırdım çünkü indi hazırlıqda başlayırıq, gedirik. Görək nə var, nə yox. İndi mən oradan gedəcəyim siyə. Əmimgilər oradan oturacağımın hani götürəcəm. İndi gedirik hal-hazırda. Ben YouTube çoktan çekirdim ama video paylaşmırdım. Çünkü TikToker'ım da adım Legend 332 yazın aşağıdan. Legend 332 TikTok sayfamın adıdır. Oradan girip bakabilirsiniz. Hasat deyat. 332 yazasın Legend 332. Qurtardı. Hop. Dostlar, az qalmış, indi çatıram. Babacım da diyor orada. Gəlir, şimdi biz də gedək. Aa, pislik girdi bura. Pis, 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 pis. Pis, pis. Hey, başım rahat. Dostlar, videonu burada dayandırıram. Çıxanda şey diyeceğim. Dostlar, geldim. Burada videonu sonlandırıram çünkü burada ara qarışdı. Sonra açacağım videonu.